İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun uyuşturucu satıcısını gördüğü zaman ayağını kırmayan polis görevini yapmamış demektir. Sözlerini nasıl değerlendirirsiniz? Ben bu yaşıma geldim, bu kadar bakan gördüm. Ben böyle bakan, böyle konuşma görmedim. Bu sözün neresini değerlendireceğim ki? Değerlendirilecek bir tarafı mı var? Geldiğimiz nokta işte. Geldiğimiz noktayı gösteriyor. Şimdi eğer bakan yani uyuşturucuya olan nefretini anlatmak istiyorsa başım gözüm üzerine. Uyuşturucudan hepimiz nefret ediyoruz. Yalnız bu memleket hukuk devleti ise bir bakan böyle konuşamaz. Onun kanunda bir yeri var zaten. Polis yakalar götürür, kanun cezasını verir. Polisin ayak kırması, böyle bir ceza kanunda var mı? Böyle bir kanun var mı? Lafa geldiği zaman Türkiye hukuk devleti diyorlar. Sonra da hukuk devletiymiş gibi konuşuyorlar. Madem hukuk devleti ise bununla ilgili kanun çıkar o zaman, de ki polis yakaladığı zaman ayağını kırar de. Hadi diyebiliyorsan da böyle kanun koyabiliyorsan koy hadi. Her şey kanuna uygun olsun. Yoksa siz bunu polise bırakırsanız polis de icabında yanlış yere de bazı insanların ayağını kırabilir yani. İftira da atabilir yani adamın adamın ayağını kırmıştır bile bile. Ondan sonra da efendim işte uyuşturucu satıyordu, ben öyle gördüm o yüzden kırdım der, kurtulur. Yani polis mi hakim mi? Cellat mı? Polisi neden toplumun nefret ettiği bir insan durumuna getirmek istiyorsunuz? Polis her gördüğü yerde onun bunun ayağını kırmaya kalkarsa toplum bunlardan nefret eder. Bu polise iyilik mi kötülük mü şimdi? Efendim uyuşturucu e, satanlar için sadece söyledik. Tamam, uyuşturucu satanlardan çok nefret ediyorsanız, samimiyseniz ne, cezayı ağırlaştırın. Ağırlaştırmıyorsunuz. Ondan sonra polis yapsın diyorsunuz. Ben o polislere şunu tavsiye ediyorum. Sakın ha sakın böyle bir şey yapmayın. Hakim sizi hapse atar. Bakanı kimse dinlemez. Kanun neyse o. Hakim kanuna göre karar vermek zorunda. Polis kimsenin ayağını elini kıramaz.
Kanunda böyle bir yetkisi de yok. Böyle bir şey yaptığı zaman polis kendisini kurtaramaz. Bakan böyle dedi, ben de böyle yaptım derse hakim der ki bu ülkede kanun var. Bakanın lafıyla olmaz. Kanunlar parlamentodan çıkar. Bakanın ağzından çıkan kanun değildir. Ama öyle bir ortam meydana getirdiler ki bakanın, başbakanın, hele hele reisi cumhurun ağzından çıktıysa kanun oluyor o. Parlamento fes olmuş vaziyette. Onlar her şey olmuş durumdalar. Şimdi bakan bunu Cumhurbaşkanından almasa, ondan böyle bir yüz bulmasa böyle konuşabilir mi? Cumhurbaşkanı sürekli olarak acımayacaksınız derse, bakan da böyle konuşmuş çok mu? Şefkatsiz, merhametsiz bir ülkeye döndük. Uyuşturucu satanlara şefkat mi de gösterelim? Hayır. Ben şunu söylemek istiyorum ya, böyle bir kanun yok. Kanuna göre ceza ver. Bu ceza az ise, kanundaki ceza az ise, ise o zaman kanunu ağırlaştır. İş kanuna uygun olsun. Hukuk devleti olsun. Herkes istediği gibi ceza vermeye kalkışmasın. Bunu yolunu açmayın. Ayrıca siz neden polise uyuşturucu satan ayağını kır diyorsunuz da neden o uyuşturucu satanların patronlarını yakalamıyorsunuz? Sen neden bakan olarak o mafyaların liderlerini ayaklarını kırmıyorsun? Bakan böyle söylüyorsa ben de bakana diyorum ki eğer sen de o uyuşturucu satan, uyuşturucu baronlarının ayaklarını kıyma, kırmazsan sen de bakanlık görevini yapmamış sayılırsın. O zaman sen de onların ayaklarını kır hadi. Şimdi siz gerçekten bilmiyor musunuz yani bu uyuşturucu satanların nereye bağlı olduğunu? Gerçekten bilmiyor musunuz? Külahıma anlatın siz onu. Siz aşağıdakilerle mi uğraşıyorsunuz? Devlet aşağıdakiyle mi uğraşır, tepedekiyle mi uğraşır? Tepeden halletsenize bunu. Tepeden halletmiyorlar. Garibanlarla uğraşıyorlar. O uyuşturucu satan ya anası babası yoktur, ya ana baba tarafından eğitilmemiştir. Yüzde doksan dokuz buçuk çok fakir bir ailenin çocuğudur. Kim bilir başından neler geçmiştir, neler, hangi yollardan geçmiştir. Yapmadığı, girmediği iş kalmamıştır. En son orada bir iş bulmuştur.
Sen devlet olarak bunları eğittin mi? Bu çocuklara sahip çıktın mı? Köprü altında yatanlara sen devlet olarak sahip çıktın mı? Eğitimini verdin mi? Bu toplumda her gün boşanmalar çoğalıyor. Sen boşanmaları engelleyecek İslami bir eğitim, İslami bir aile meydana getirdin mi? Bu boşananların çocukları ekseriyette böyle. Bu yollara düşüyor. Sen bu toplumda fakirliği kaldırabildin mi? Ceza ondan sonra doğru olur. Hazreti Ömer'e hırsız getirmişler, eli kesilecek. Yargısız infaz yok. Bakanın dediğine göre yargısız infaz yapması gerekiyor polisin. Bakan kesinlikle mahkemelik yani. Yani şu konuşması kesinlikle mahkemelik. Yargısız infaz yapın diyor yani. Bu çocuk belki de zorla, silah zoruyla bu işe sokulmuştur. Bilmiyor musunuz uyuşturucu mafyaları hepsi silahlı örgütler değil mi bunlar? Bunlara karşı gelebilecek mi o çocuklar? Yaşı on dört, on beş, yirmi neyse. Bunlar karşı gelebilir mi? Karşı gelsin de görsünler. Onların hangisini affeder mafya? Sen o mafyaları bitirdin de mi bu çocukların ayağını kırıyorsun şimdi? Sen gerekli güvenlik ortamını sağlamadan, eğitimini vermeden ceza uygulayamazsın. Hazreti Ömer'e hırsız getiriliyor, ceza uygulanacak. Ama sormadan uygulamıyor. Hem elini kesin demiyor. O, o konuyu inceliyor. Bakıyor ki bunlar fakirliğinden dolayı bu işi yapmışlar. O zaman o onlar köleymiş iki tanesi. Kölenin efendilerin, efendisini çağırın diyor. Efendisini çağırıyorlar, ona ona kızıyor. Neden sen bunların karnını doyurmadın? Onlar öyle demişler o hırsızlar. Demişler bizi efendimiz aç bıraktı. Biz mecbur kaldık. Bize yeterince yemek vermiyor. Bir deveyi çalmışlar. Ne yapalım demişler. Bunun üzerine efendiyi çağırıyor, kölelerin sahibini. Ona kızıyor, ceza veriyor ve o devenin parasını da ona ödettiriyor ve hırsızları da serbest bırakıyor. Ömer adaleti.
Yani gerekli ortam sağlanmadan ceza uygulanamaz. Gerekli eğitim verilmeden ceza uygulanmaz. Bir adam Hazreti Ömer'e gelmiş, demiş ki benim çocuğum bana karşı saygısızlık yapıyor. Benim haklarıma riayet etmiyor. Babasıyım, babası, yani babası değilim gibi davranıyor. İtaat etmiyor vesaire. Hazreti Ömer çağır diyor oğlunu. Diyor ki oğlum sen niye babanı böyle davranıyorsun? İşte baba hakkı vesaire biraz anlatıyor. Ondan sonra çocuk dinliyor dinliyor, diyor ki ey emir el müminin, hep babaların mı hakkı var? Hiç çocukların hakkı yok mu diyor yani babası üzerinde. Var diyor. Nedir diyor. Diyor ki evvel anasını iyi seçmeli. Her erkek evleneceği kızı iyi seçmeli. Sonra ismini güzel bir isim koymalı ve sonra ona İslam'ı öğretmeli, Kur'an öğretmeli, Kur'an'ın manasını, mesajını öğretmeli, eğitmeli yani. Çocuk diyor ki bunların hiçbiri bende yok. Benim anam diyor bilmem ne. İyi bir kadın değil. İsmim de bilmem ne. Çok affedersiniz, bir böcük, adını söylemek istemiyorum. O manaya gelen bir isim koymuş. İslam'ı öğrenmeye gelince zaten bana babam hiçbir şey öğretmedi diyor. Hazreti Ömer adama dönmüş demiş ki be hey adam, sen çocuğun haklarına riayet ettin mi ki ondan bekliyorsun? Git diyor. Sen evvela çocuğuna karşı yapman gerekeni yap, ondan sonra ondan bekle. Şimdi baba devlet aynı şey. Devlet vatandaşına, gençliğe, nesline karşı görevini yapmış mı ki? Bunlara İslam'ı öğretmiş mi ki? Öğretenlere de engel oluyor. Bir mahkemede bir hakim bana dedi ki, siyasi bir konu değildi, başka bir şahit olarak beni çağırmışlardı, baş, adi bir mesele. Hakim dedi ki, hocam dedi, çok olay var dedi Adana'da. Sizin gibi hocalar burada dedi, niye bu kadar olay oluyor dedi. Neden dedi sizin gibi hocaların olduğu yerde dedi bu kadar olay oluyor. Siz yani insanlara iyi öğretmiyor musunuz ki bu kadar çok olay var Adana'da? Dedim hakim bey, bu devlet dedim çocuğu alıyor, on sekiz sene okutuyor, adam edemiyor. Sen devlete hesap sormuyorsun da bana mı hesap soruyorsun?
Sonra hocaları da susturuyorsunuz. Konuşturmuyorsunuz. Hoca biraz konuştu mu ceza yazıyorsun. Gel bakayım ifadeye. Sürekli haliniz bu. Bu kaçıncı ifadedir? Yani devlet bir kere vatandaşına evvela İslam'ı öğretecek. Ondan sonra o mafyaların kökünü kurutacak. Siz inanıyor musunuz? İstihbaratın mafyayı bilmediğini. İnanıyor musunuz buna? Mafyanın başındakini, sistemlerini, nasıl dağıttıklarını, uyuşturucuları nereden getirdiklerini bilmediğine kim inanıyor burada? Kimse inanmıyor. İstihbarat hepsini biliyor. Engellemiyor. Nasılsa diyor bu işi biri yapacak. Bari kontrolümüzde olan filan falan mafyalar yapsın. Aynen böyle. Nasılsa bu sahayı boş bırakamayız. Nasılsa birisi burayı dolduracak. Kafa bu. Kafa bu. Kafa bu yani. Bir kere kafa yanlış. Yani nasılsa biri yapacak. İyisi mi bizim kontrolümüzde biraz daha vatanını milletini seven, nasıl oluyorsa mafya, vatanını milletini seven mafya. Biraz daha vatanını milletini seven, biraz daha Türkçü bir mafya olsun. Hiç olmazsa onların elinde olsun bu iş. Nasılsa birileri yapacak bunu. Ya niye yapsın birileri? Kimse yapmasın, lanet olsun gitsin bu uyuşturucu ülkemizden. Sen herkesi susturuyorsun da mafyayı mı susturamıyorsun? Devlet görevini yapmadan ceza veremez. Bir kere bu çocuklara İslam öğretilmedi, bir. İkincisi o çocukları o yola sevk eden mafya patronları ve mafya teşkilatları lağvedilmedi, bitirilmedi. İki. O halde bunlara ceza veremezsiniz. Ceza verecekseniz de kanuna göre vereceksiniz. O zaman kanunu değiştirin kardeşim. Evvela o mafyaların, mafyanın başındakileri idam edin. Ayağını da kırmayın. Çünkü onlar insanları zehirliyor ve nicelerin ölümüne sebep oluyorlar. Kısas. Çoklarını öldürdüler onlar bu uyuşturucu yoluyla. Kısas lazım bunlara. Ne ayak kırması? Bunlara kısas lazım. Bir sürü vatan evladını öldürdü bunlar.
Onlara kısas. Ondan sonra geride kalanları da alın. Bunlar daha çocuk. Birçoğu on beş yaşlarında. Alın bunları eğitin evladım, bu haramdır, yanlıştır. İslami eğitim verin, verdirin, bir şeyler öğretin. Ayağını kırsan ne olacak? O zaman topal ayakla yapmaya başlar. Bakanın bu konuşması ne İslam'a uygun, ne kanunlara uygun. Ben böyle konuşsam ne yaparlar? Kim bilir neler yaparlar. Bakan konuşuyor. Baro, İstanbul Barosu mu? Bir baro e, dava açtı hakkında da. Fakat Türkiye'de yani bakanın aleyhinde karar mı çıkacak? Hiç zannetmiyorum. Öyle bir ülke olduk ki artık her yetkili istediğini yapıyor yani.